Sallanıyor. Allah'ım sen yardımcı ol ya Rabbim.
İstanbul'da 13 saniye süren 6,2 büyüklüğündeki depremin ardından e-ticaret sitelerindeki bazı satıcılar harekete geçti.
İstanbullular depremin ardından kendilerini dışarıya attılar. Parklar, bahçeler, toplanma alanları vatandaşlar tarafından dolduruldu. İşte bu şekilde geceyi İstanbul'u çadırda geçirirken bazı e-ticaret siteleri çalışanları fiyatları yükseltmekle meşguldü.
Fırsatçıların hedefinde deprem çantası ve çadır vardı. 1800 liralık çadırın fiyatı 2400'e, 373 liraya satılan acil durum çantasının fiyatı 465 liraya yükseldi.
İstanbul'da meydana gelen 6.2 büyüklüğündeki depremden sonra fırsatçılar e-ticaret sitelerinde harekete geçti. Çadır ve deprem çantası fiyatları bir anda yükseldi.
E-ticaret sitelerindeki fahiş fiyatlara rağmen İstanbul'daki satıcılar etiketi değiştirmediklerini söyledi. Özellikle mega kentteki depremsellik riskinin en yüksek olduğu Avcılar'daki mağazada satışlar bir hayli arttı.
İlgisi son derece yoğun şu an. Herkes panik halinde. Çadır siparişlerine şu an yetişmekte güçlük çekiyoruz bile.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar manuel çadırlarla başlamakla birlikte 1500 liradan başlıyor. 10.500 liraya, 15.000 liraya kadar çadırlarımız var.